Lülülülülü.
Nasılsınız siz?
Merhaba Eva Hanım, iyiyim. Siz nasılsınız?
Arkadaşlar ve aldım.
Aldınız mı biletlerimi? Teşekkür ederim. Vizeler de hazır mı?
Evet.
Peki otel işlemleri ne olacak?
Arkadaşlar.
Onu da görüşelim. Otelden de yer istiyorum.
Hı.
Ayarlayabilir misiniz? Tamam, bekliyorum.
Aldım. Hadi. Hadi.
Eva Hanım.
Hayır, hayır.
Ay kapatmışız. Lülülülü.
Siz nasılsınız?
İyiyim, siz?
Beyim.
Her şey tamam herhalde.
Tamam.
Tamam.
Siz demesinize ayar mı?
Aldım. Burada.
Ben alacağım. Hadi.
Bir tane daha istiyorum ama.
Hadi.
Arkadaşım da gelecek. Bir tane daha bilet istiyorum.
Baba arkadaşını ver, baba arkadaşını.
Ne oldu babacığım?
Arkadaşını ver baba.
Bilet mi istiyorsun?
Bak şu ver baba arkadaşını.
Arkadaşım.
Arkadaşını.
Optat bilet kesiyor benim kızım.
Diğer bilet nerede?
Şurada. Şurada.
Hayır.
Yere düşmüş galiba ya da orada.
Şurada. Şurada.
Teşekkür ederim.
Hepsini ay. Ben işimi yapayım.
Sen de işini yap anneciğim.
Teşekkürler Eva Hanım.
Bu senin klavyen.
Herkese sizi önereceğim.
Arkadaşlar lütfen linçlemeyin, kıyafet seçimi Eva'ya aittir.
Sıra ayırdım. Hayır. Hayır, siz nasılsınız?
Alo, iyiyim.
Hep hep nasılsın?
Siz, siz üşüsünüz.
Bir şey istemiyorum şu an. Ben Almanya'ya gideceğim. Dönüş bileti alacağım ama sonra sizden. Türkiye'ye döneceğim.
Hadi gidin, dön, dönün, hadi.
Ama daha gitmedim. Birazdan gidiyorum.
Tamam.
Dönerken haber veririm.
<laughs> Dönüş biletini de kesersin.
Tamam.
Bay bay.
Arayacağız seni.
Baba.
Kapattım.
Tamam Eva, yeter. Bugünlük bu kadar çalıştın yeter. Çok çalıştın sen. Değil mi kızım?
Dur daha tüm ülke.
İşte bunu alacağım artık.
Onları al artık.
Ya, yeter.
Yeter.
Yeter mi?
Gitmek yok de.
Artık kızdırıyorsun beni.
Kızdırıyor muyum?
Kızdırıyorsun Eva'yı.
Neden?
Durmadan bilet sordun. Bir tane bilet aldın. Kızdırıyorsun kızıma.
İki tane aldı.
<laughs> Ha, iki tane mi aldı?
<laughs> Vize de aldı.
Hayır, hayır.
Oo. Ne oldu?
Otel bileti de aldı.
Çadırına mı yatıyorsun?
Biletleri aldık gitti.
Ha, iyi o zaman.
Size bir güzel biraz alacağım.
Benim biletlerimi ver.
Vereceğim. Alacağım.
Neden?